Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Yaklaşık 3-4 haftadır arkadaşlar video atmıyordum ve yeni bir videomuz daha geldi arkadaşlar. Evet, bu videomuz arkadaşlar internetten para kazanma. Evet, internetten bugün sizlere arkadaşlar para kazanmayı sizlere göstereceğim. Bu tarz videolardan devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar bir 100 like beklerim sizden. Bir like'ı çok görmeyin diyorum. Ve hemen başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi bugün konumuz internetten para kazanma, yani freelancer olayı. Freelancer arkadaşlar yani internette işçi demek. Evet. Bugün dediğim gibi internette sizlere para kazanmayı göstereceğim. Evet. Ve sizlere iki site göstereceğim. Evet, ilk sitemiz arkadaşlar bir onluk sitesi arkadaşlar. Evet, bu bir onluk sitesinde arkadaşlar insanlara sipariş veriyorsunuz. Fakat şöyle bir sipariş. Mesela şuradan grafik, mesela burada bu kategorilerden hanginize yeteneğiniz varsa bunlardan birisini seçiyorsunuz ve sonra işler yapıyorsunuz, yayınlıyorsunuz. Sonra adam da sizden bir sipariş almak istiyor. Bir sipariş almak için de sizlere bir para ödüyor. Yani mesela şöyle. Mesela ben logo tasarımına girdim. Mesela sizin diyelim ki bir tasarımda bir yeteneğiniz var diyelim. Mesela adam ne demiş? Ben sizin için bir logo yapabilirim demiş. 60 lira demiş fiyatı. Şimdi diyelim ki adamın şeyi yok. Hiç böyle Photoshop şeyi yok. İşte nasıl yapacak, neyle yapacak, programla mı yapacak? Hiç böyle şey yok arkadaşlar. Bu siteye geliyor adam, işte ne kadar demiş? 60 lira. 60 lirayı veriyor. Adam da ona bir logo yapıyor. Yani sizin de arkadaşlar burada olayınız bu. Sipariş vermeniz. Yani mesela hangisinde yeteneğiniz varsa işte grafik tasarım, internet reklamcılığı, yazı çeviri, video, animasyon, <clears throat> ses, müzik, yazılım, teknoloji, iş yönetim falan arkadaşlar. Burada hanginize yeteneğiniz varsa o kategoriyi seçiyorsunuz ve o kategoriden böyle bir şeyler sipariş veriyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Burada da amacımız freelancer olmak. Bu arada arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Burada freelancer olmak ücretli. Evet. Mesela bakın buradan freelancer ol diyorsunuz. Freelancer ol diyorsunuz. Sonra bir 20 TL bir ücret ödüyorsunuz arkadaşlar. 20 TL ve freelancer oluyorsunuz ve para kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar bu sitede. Dediğim gibi istediğinizi seçebilirsiniz bu kategorilerden. Hanginiz yeteneğiniz varsa istediğinizi seçebilirsiniz. Evet.
Bir sonraki sitemiz arkadaşlar gene bilinen bir site. Udemy arkadaşlar. Evet, Udemy sitesi. Bu site arkadaşlar eğitim sitesi gibi bir şey. Evet. Eğitim sitesi. Şuradaki şeyi bir kapatalım. Evet. Burada da arkadaşlar siz insanlara eğitim veriyorsunuz ve eğitim verirken mesela şöyle aşağı inelim. Mesela ne demiş? Mesela Unity C# ile Unity oyun geliştirmek diyor. Evet. Unity ile oyun yapma diyor. Mesela siz mesela ders almak istiyorsunuz. Böyle oyun yapma dersi olsun, işte finans dersi olsun. Bir sürü derslerde mesela burada gördüğünüz gibi şeyler var. Kategoriler var. Yazılım geliştirme, işletme, finans, muhasebe, BTV, yazılım, ofis verimi, kişisel gelişim, tasarım, pazarlama, sağlık, fitness, müzik. İşte burada gene hanginizde az önceki site gibi hanginizde yeteneğiniz varsa onu seçiyorsunuz ve para kazanmaya başlıyorsunuz eğitim vererek. Mesela adam burada bir ders veriyor, işte oyun geliştirmek diye. Adam burada buna bir ücret belirliyor. Siz de bu dersi almak istiyorsunuz. O dersi almak için de bir ücret ödüyorsunuz. Yani sizin de gene burada olayınız burada da aynı, freelancer olmak. Siz de bir burada hoca gibi bir şey oluyorsunuz. <laughs> Ve sonra da böyle hanginiz yeteneğiniz varsa mesela diyelim ki siz böyle bunun gibi oyun geliştirme dediniz. Oyun geliştirmekte ders veriyorsunuz ve adam da o dersi almak istiyor. Size bir para ödüyor. Mesela ne kadar? 28 lira bir para ödüyor ve siz de dersi şey yapıyorsunuz ona. Yani dediğim gibi olay bu. Para ödüyorlar size. Bu dersten mesela dersi almak için para ödüyorlar. Yani burada arkadaşlar olay bu. Biyonluk sitesinde de aynı, Udemy sitesinde de aynı. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Evet, video birazcık kısa oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.